Abla gelen müşterilere temas ettirmiyorsunuz sebzeyi. Elletmiyorsunuz, poşetliyorsunuz, kendiniz veriyorsunuz. Hayırlı işler, kolay hayırlı işler. Mesafeler birer buçuk ikişer metre. Abi hayırlı işler.
İp koyacağım ip.
Abi seçme yaptırmıyorsunuz. Gelen müşterilere temas ettirmiyorsunuz.
Doğru doğru.
Kendiniz veriyorsunuz.
Pazar günü de öyle yaptık ya.
Abi kapatıyorsun eldiven, maske. Lütfen eldiven, maske.
Zeytinlerin üstlerini güzelce kapatıyoruz arkadaşlar.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Abi kesinlikle seçtirmiyoruz. Bırakıyoruz poşeti şu anda. Tamam, seçmiyorsunuz. Esnaf arkadaşlarım size yardım edecek.
El temasımız yok.
Kesinlikle.
Tamam. Hayırlı işler, kolay gelsin. Müşteri teması yok kesinlikle. Seçtirmiyorsunuz.
Bak ben boşuna durmuyorum burada.
Kendiniz veriyorsunuz. Hayırlı işler. Müşteri teması yok.
Tamam.
Teması yaptırmıyoruz sebzelere. Kendimiz veriyoruz tartıp. Tamam. Hayırlı işler arkadaşlar. Müşteri teması yaptırmıyoruz bugün.
İnşallah öyle olur abi.
Ya uğraşacağız artık yani. Sizi de iptal eder yani evinizde oturursunuz. İki gündür vallahi billahi bunun için mücadelesini yapıyorum.
Ben ne yapayım yani şimdi?
Sen ne yap birader, bunları topla, bir metre şuradan şöyle boşluk bırak kardeşim.
Biraz buradan boşluk bırak.
Yani bugünlerde idare edelim.
Seçmek isteyen alma diyeceksin ya.
Şu üç altı kasayı
Alma diyeceksin.
Ya öyle diyorum zaten, öyle diyorum da. Adam ben fark etmeden seçiyor.
gelip sen sen şu altı kasayı kaldır, tezgah dursun yerinde. Ama bu tarafa mal koyma. Tamam. Tamam, bunları alıyorsunuz. Kaldırın abi bunları.
Devam ediyor.
Aha, tamam.
Herkese.